Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Morun yanındayız. İçinden geçmeye. Şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum çünkü videonun içerisinde vesaire küfür olabilir. Bilgilendirmemizi de geçtiğimize göre şöyle farm yaparız, bonus kovalarız, ödeme kovalarız. Duruma göre de satın alma geçiş yaparız ama önceliğimiz farm, bonus ve ödeme kovalamak. Mesela bu ekranları boş geçmemesi lazım dediğimizin. Buraya bir kum saati bekledim ama maalesef gelmedi. Ekranlar şu anlık kötü. Gerçekten kötü. Bir tık daha iyi olabilir. Olmaması için hiçbir sebep yok. Biraz da yüksekten çeviriyoruz. Bir şeyler vermesi gerekiyor. Mavi. Yani scatter'ları her ekranda gösteriyorsun da 2 veya 3 tane değil, bize direkt 4 tane lazım dedeciğim. Bize 4 tane atarsan harbiden 10 numara 5 yıldız olur. Buraya yeşil, mor, sarı, mor ver. Dede çarpan. Ananı sikeyim çarpan at. Orospunun evladı. Scatter niye atıyorsun buraya ya? Yani 531 kat olmuş. Senin yapman gereken artık orada çarpan atmak ama sen gelip bize scatter atıyorsun. Yakışmadı dede. Yakışmadı. Bugün de buradan güzel bir kazanç yapıp gitmek istiyorum ama bakalım. Yeşil, mor, yüzük. Kupa gelsin, yüzük gelsin. Tamam, çarpan gelmeyecek ama en azından ekstra ödeme alabilirdik. Çarpan gelir mi? Yok. Yüzükler sınırda, çarpan yok. Scatter zaten adam akıllı yok. Varsa da bir iki tane var. Yani yapması lazım artık. Ekstra bir şeyler yapması gerekiyor. Ananı sikeyim dede, çarpan ver lan lütfen. Senin ananın amına koyayım ben ya. Amına koyduğumun evladı ya. Oraya yapman gereken artık çarpın atmak. Bu kadar da boş geçilmez arkadaş. Harbiden anasını siktiğimin yerinde bu kadar da boş geçilmez. Ben daha çarpan aldığımızı göremedim. Adam akıllı scatter da gelmedi. Bonusa da giremedik. Galiba ufak ufak satın alım bize gözüküyor gibi. Çarpan. Güzel bir çarpan yetmez. Amına koyduğumun evladı yetmez. Bir tane yüksek çarpan versene ya. Bir tane yüksek çarpan versen ne olur mesela orada?
Ya dede sen şaka mısın ya? Tamam mor ver. Yeşil ver. Çarpan ver dede. Dede ananın amını ver bu saatten sonra. Amına koyduğumun dedesi seni. Anasını siktiğimin dedesi. 25 binden vuracağım. Vuralım abi 25 binden gelsin. Dedeciğim boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları, güzel patlamaları bizden hiçbir şekilde esirgememen lazım. Çarpan alayım. Çarpan gönder bak, katımız fena değil. Kaldır lan kollarını. Ya bu kadar zor olamaz ya. Harbiden yani kollarını kaldırmak bu kadar zor olamaz dede. 3 çarpan da yetmez bize. Bize çok daha güzel çarpanlar lazım. 50 olur, 100 olur, 250 olur, 500 olur. İmkansız ama neden olmasın? Çarpan. Lütfen güzel bir çarpan at artık. Bak 987 katı kaldı lan. Dede çarpan. Ananı sikeyim, çarpan at artık orospunun evladı. Dede çarpan ver bak 2000 katı. 2150 katı çarpan at. Ananın amına at bu saatten sonra. Anasını siktiğimin evladı. Amına koyduğumun oğlu seni. Bu kadar kötü olamazsın ya. Gerçekten bu kadar kötü olamazsın arkadaş. Ya yapman gereken orada artık çarpan atmak. 2150 katı olmuş. Dile kolay bak 2150 katı ama çarpan yok. Devam et lütfen, devam et. Çarpanla devam et. Dede kaldır. Ananı sikeyim, çarpan at. Orospunun evladı niye çarpan atmıyorsun? 4937 katı. Anasını siktiğim orospunun son oğlu seni. Ya şuraya çarpan atsam var ya o kadar güzel olacak ki. O kadar süper olurdu ki. Ya minimum her zaman sevdiğin iki çarpana bile atsan kabuldüm. Harbiden kabuldüm yani. Sen şakasın ya. Vallahi billahi şakasın ya. 16 binden yapıştıracağım. Farm yapmak istemiyorum. Farm satın alımdan daha kötü anasını sikeyim. Harbiden daha kötü. Mor. Az önceki satın alımda tertemiz iki tane ekran kaçırdık. Minimum bir tanesine bile çarpan atsa 10 numara 5 yıldız olacaktı ama maalesef. İşte maalesef dede her zaman yapmıyor.
Ananı sikerim ama devam et şuraya. Yok arkadaş, her şeyi sınırda bırakıyorsun ya. Anasını sikim yani, bir ekranda da böyle adam akıllı bir line ol ya. Çarpan. Çarpan at artık bak, dilimde tüy bitti çarpan istemekten. Dede çarpan veriyorsun. Yetmez. Biraz daha devam et ama yine devam edeceksin ki amına koyduğumun çocuğu. Ekran çorba gibi ya. Harbiden ekran çorba gibi. Son 4. 7'de çarpanımız var, bakalım ne olacak. Kupa gelirse belki bir hareketlilik. O da gelmedi. Ya bu kadar kötü olamazsın. Cidden de var ya, bu kadar kötü olamazsın. Senin ben harbiden şakasız söylüyorum, ananı sikeyim bak. Artık bu saatten sonra farm yapacağım yani. Satın alım da hiçbir sike yaramadı. Belki farmda ekstra bir şeyler görürüz. Bomboş geçiyor ya. Ekranların rezilliğine, kepazeliğine bakar mısınız? Anasını sikeyim. Bu kadar da boş geçemezsin arkadaş. Amına koyduğumun yerinde bu kadar boş geçilmez ya. Tamam oyunlar kapalı olabilir ama yani bu kadar da kapatmanın bir mantığı yok. Yani farmla başladık, olmadı. Satın alım yaptık, iki tane olmadı. Döndük tekrardan farm yapıyoruz, yine bir skin sahibi olamadık ya. Bu kadar da kötü olamaz. Artık son. Siktir git ya. Harbiden var ya. Böyle hiç artıya çıkamadan kaybettik arkadaş. Tertemiz kaybettik. Yapacak bir şey yok. Kazanmak da var. Kaybetmek de. Yine cep harçlığı yapacağım. Boş geçmek istemiyorum. Bir önceki videonun kazananlarını aşağı yorumlar kısmında sabit yorumun altında bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Dediğim gibi bu videoya özellikle 3 kişilik cep harçlığı şeklini yapalım. Yapmanız gerekenler like atmak, abone olmak ve minimum bir tane yorum bırakmak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz, seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.